Oynanan Adana Demirspor maçında skandal olarak bile tarif edilmesi hafif kalacak hadiseler yaşandı. Haftalardır Fenerbahçe'nin aleyhine oyunlar kuruluyor. Bu oyunun son perdesini bu hafta Adana Demirspor maçında hep birlikte izledik. Maçtan sonra Fenerbahçeli olmayanların bile yaptıkları yoruma bakarsanız ne kadar büyük bir haksızlığın Fenerbahçe aleyhine yaşatıldığı da ortaya çıkar. Eğer burada amaçlanan Fenerbahçe'yi ve Fenerbahçelileri saha dışına taşımaksa camiamız geçmişte bunun mücadelesini hukuk sınırları içerisinde başarıyla vermiştir. 3 Temmuz 2011 FETÖ kumpası ve sonrasında yaşananlarda o kumpası tezgahlayanların, oynayanların, bu kumpasın içerisinde yer alanların nerede olduğu belli. O kumpasta hedef seçilen Fenerbahçeli yöneticilerin Fenerbahçe'nin nerede olduğu da belli. Fenerbahçe bu oyunlara karşı taraftarıyla, camiasıyla, başkanıyla, yönetimiyle hep birlikte dimdik durmaya devam edecektir. Eğer burada 3 Temmuz'da olduğu gibi bazı çevrelerce Fenerbahçe üzerinden bir provokasyon planlanıyorsa o üstün zekalı arkadaşlara tavsiyemiz kaybedeceği bir mücadelenin, kaybedecekleri bir savaşın içine girmemeleridir. Fenerbahçe geçmişte maçlar kaybetmiştir, kupalar kaybetmiştir, şampiyonluklar kaybetmiştir, yine kaybedebilir. Ama Fenerbahçe geçmişte girdiği hiçbir mücadeleyi, hiçbir savaşı kaybetmemiştir, yine kaybetmeyecektir. Biz bu ligi birileri gibi bitirtmeyiz demiyoruz. Evinizde PlayStation oynamıyorsunuz. Kumandaya bastığınızda durmuyor bu oyun. Bu lig biter.
Bizim istediğimiz takımımızın emeğine, alın terine saygı gösterilmesi. Eğer futbol sadece saha içinde oynanırsa, kurallara riayet edilirse, dışarıdan birileri bu müsabakaların sonuçlarına müdahale etmezse Fenerbahçe bu ligi çok güzel bitirir. Hatta bu lig Bağdat Caddesi'nde biter. Bu takım da Galatasaray deplasmanında şampiyon olarak gider. Son olarak söyleyeceğimiz şey şu. Eğer yine birilerinin beklentisi Fenerbahçe'nin camiasının içerisinde karışıklık yaratmaksa, Fenerbahçe başkanının önderliğinde yönetim kurulu, taraftarı, futbolcuları, teknik heyetiyle hep birlikte omuz omuza şampiyonluğa emin adımlarla yürüyecektir.
İstifa! TFF! İstifa! İstifa! Fenerbahçe burada! Dimdik ayakta! Fenerbahçe burada! Dimdik ayakta! Sabrımızı taşırma! TFF şaşırma! Sabrımızı taşırma! TFF şaşırma! Sabrımızı taşırma! Beraber geldik. Beraber geldik.